Ellerine sağlık, eyvallah. Baba bu videoyu izlemedim bilerek, dedim ben bunu yayında izlerim. GTA 6'nın dev sızıntıları.
GTA 6. 75 saat sürecek, 4 farklı şehir olacak, 3 farklı karaktere sahip olacak. En azından yeni söylentiler bunu diyor. Evet, geleneksel GTA 6 söylentilerini konu alacağımız bir video ile daha karşınızdayım. GTA 6'yı ekstra bir seviyorum çünkü o kadar çok söylentisi çıkıyor ki.
Çok merak ediyorum.
Bu söylentilere bakmak da beni ekstradan bir eğlendiriyor böyle. Hep kafamda şeyi tartıyorum. Hani bu söylentilerin gerçek olma ihtimali yüzde kaç? Bugün de benzer bir şey yapacağız aslında. Şimdi olayın başlangıcı şu. Geçtiğimiz günlerde bu GTA 6 ile alakalı detayları kapsayan bir doküman internet ortamına düştü. Dokümanla alakalı enteresan olan şey şuydu. Doküman neredeyse böyle 100 sayfalık devasa bir GTA 6 dokümanıydı.
Oha.
İçerisinde karakterler var, oynanış detayları var, özellikler yazıyor, yani bir sürü şey yazıyor. Tabii bu kadar detaylı bir şey internete düşünce insanlar da doğal olarak bir tribe girdi. Oha lan bu gerçek mi diye bir tartıştılar. Bana da bir sürü izleyicim sağ olsun sizler mesaj atmışsınız, bakacak mısın bu dokümanlara diye, bakacağım. Hatta beraber bakacağız. Size de uyarsa ben bu dokümandaki dikkat çeken noktaları sırayla size aktarayım. Sonrasında doküman sahte midir, gerçek midir onu bir
Tam bizim işimiz baba. Hazır mısınız?
anlamaya çalışalım. İnsanların dokümanla alakalı böyle oha bu gerçek mi lan diye kafayı yemesinin sebebi şu, çok detaylı olması. Yani bu kadar detaylı bir şeyin sahte olamayacağı çok konuşuluyor. Ama tespit edeceğiz yani, onu şey yapayım. Sahte de olabilir. %100 şey yapmayın. Şimdi dokümanda bakacağımız ilk şey oyunun çıkış tarihi tabii ki. Dokümana göre abi oyun 2024'ün sonunda çıkacak.
Gerçek amına koyayım ya. Bu doküman gerçek baba ya.
2022 sonunda da duyurulacak. Çok gerçekçi gelmiyor bana ama devam edelim. 2024 sonunda çıkabilir, ondan bahsetmiyorum burada. 2022'de duyurulması çok gerçekçi gelmiyor. Dokümanda bakacağımız diğer konuda yöneteceğimiz karakterler, hatta yöneteceğimiz karakterlerin sayısı.
Çok saçma bu.
Toplamda dokümana göre oyun içerisinde 3 farklı karakteri yöneteceğiz. Bunlar Ricardo, Casey ve Rose isimli karakterler. Evet, bir tane de kadın karakterimiz olacak. Bu zaten tahmin edilen bir şey. Yıllardan beri bunun geyiği dönüyor. İlk kez bir GTA oyununda bir kadın karakter yöneteceğiz falan en sonunda deniliyordu. Birazdan karakterlere daha detaylı da girişeceğiz. Oyunun hikaye süresine bakalım. 75 saatlik bir süremiz var burada da. Yani oyunun single player senaryosu 75 saat sürecek deniliyor. Önceki GTA 5'e göre çok uzun bir süre. RDR2 ile neredeyse aynı süre. Hatta RDR2 bir tık daha kısa olabilir belki bunun yanında.
İyi baba, oynanır.
Hikaye süresi olarak söylüyorum. Yoksa 100 saat de oynarsın, 200 saat de oynarsın da GTA 5'in ana hikayesini böyle full ana hikayeden gitsen 20-30 saat arasında bitiyor diye aklımda kalmış. Yine bilgilere bakacak olursak haritada dev olacağı benziyor. Çünkü 3 farklı ana bölge yer alacakmış oyunda. Bunlardan biri Liberty City, diğeri Vice City, sonuncusu da Carcer City olarak
Los Santos yok mu ya baba?
geçen şehir. Şimdi Liberty City'yi herkes biliyor çünkü GTA 3 ve GTA 4 malum, yani Liberty City'de geçen oyunlar bunlar. Onun dışında da Vice City'yi de bilmeyen yok.
Vice City'yi de biliyoruz.
GTA Vice City diye bir oyun var.
Carcer City ne?
Sağ olsun bu oyun sayesinde hepimiz Vice City'nin neye benzediğini biliyoruz. Gelelim bu son şehre. Bu son şehrimiz aslında Rockstar'ın başka oyununda geçen bir şehir.
Manhunt'taki mi bu?
Normalde Manhunt oyunu aslında bu
Hatırlıyorsunuz değil mi bu Manhunt'ı? Oynayacaktık sonra vazgeçtik, böyle katilimsi bir oyun.
Şehirde yer alıyor. Fakat daha önce hiçbir GTA oyununda biz buraya ayak basmadık. Ama bu demek değil ki GTA evreninde yer almayan bir şehir bu. Hayır değil. Aksine daha önce başka bir GTA oyununda bu şehre bir atıfta bulunuluyor. Hatta Liberty City'ye yakın olduğu falan söyleniliyor. O yüzden bu Carcer City'mizde geçen bir GTA oyunu olması kulağa çok saçma gelen bir şey değil. Yine de bu üç şehrin böyle birleşmesi fikri teoride değişik gelse de pratikte nasıl olur tam kestiremiyor insan. Coğrafi olarak da çok böyle birbirlerine bağlanmaları hani görmek lazım ya. Bir başka enteresan şey de oyunun başlangıç bölümünün Güney Amerika'da geçeceği söyleniyor. Kolombiya veya Küba olması tahmin
Oy, böyle olsa ne güzel olur lan.
ediliyor. Bunların da karakterlerle bir alakası var aslında. Oyunun geçtiği dönem içinde 2023 olacak denmiş.
Empeleamo.
Yani günümüzde geçen bir oyun olacak. Zaten bu hani bu söylentiler doğru çıksın yanlış çıksın fark etmez. Bu hepimizin beklediği bir şey. Çünkü geçmişte geçen bir GTA oyunu bu saatten sonra bence gelmez. Malum GTA Online çok büyük para kazandırıyor. GTA Online'da silah satıyorlar, araç satıyorlar, yeni binalar satıyorlar, lüks hayat satıyorlar. Yani orada bir hani lüks tüketim muhabbeti var. 80'lerde geçen bir oyunda bunu yapmaları zor bu saatten sonra. O yüzden GTA 6 bu söylentiler doğru çıksın çıkmasın fark etmez. Bence de günümüzde geçecek. Günümüzde geçmezse büyük şaşırırım, öyle söyleyeyim. Yani gelecekte
Evet ya, oyun keşke Türkçe direkt dublaj çıksa değil mi? <laughs> Bari altyazı olsun ya.
geçebilir ama geçmişte geçmesini hiç beklemiyorum. Gelelim karakterlere abi. Ricardo dedik. Ricardo eski bir Kolombiya özel ajanı. Şimdi de oyunda uyuşturucu işlerinde yer alan bir karakter olacak. Güney Amerika'dan Vice City hatta uyuşturucu kaçıran bir operasyona da sahip olacak kendisi. Hatta oynanış tarafında da bu operasyonla ilgilenmemiz gerekecek denilmiş. Rose karakteri ise kocasını yeni kaybetmiş bir polis. Dışarıdan böyle iyi bir insan gibi dursa da arka tarafta çetelerle içli dışlı olan bir polis. Yani güç peşinde koşan bir karakter aslında.
İyi iyi iyi.
Casey ise tanıma göre Trevor gibi fakat onun psikopat olmayanı şeklinde bir karakter olarak tanımlanmış. Yani insanlar böyle görünce yolunu değiştirmek isteyecek ama hani Trevor kadar da böyle manyak bir tip olmayacak deniliyor. Bu da uyuşturucu işiyle uğraşan bir karakter. Bu üç karakter de bir şekilde daha fazla para kazanmanın, kendi imparatorluklarını kurmanın peşindeler. Tabii hepsinin kendi hayat hikayesi de var. Ayrıca göreceğimiz, tanık olacağımız. Tabii dökümana göre bunlar. Yine bu söz konusu dökümanımızda oyunda göreceğimiz yan karakterler de ismen yazıyor. Hatta bu yan karakterlerin bazıları şıp diye tanıyacağınız isimler. Biri Niko Bellic. Öh yani.
Lanet olası Niko.
Değil mi? Niko Bellic ne alaka diyorsun ama GTA 4'te Liberty City'de geçiyordu. GTA 6'da Liberty City'de geçecekse evet Niko Bellic'i görebilirsin bir ihtimal. Daha önceki GTA oyunlarında da aslında önceki GTA karakterlerinden referans verildiği durumlar vardı. Diğer karakterlerle bir şekilde karşılaşıyorduk. GTA 5'te çok yapmadılar bunu da. Önceki GTA'larda yaptıkları bir şeydi. O yüzden Niko'yu görmek çok abes veya imkansız gelmiyor. Yine GTA 6'da göreceğimiz söylenen diğer isimler dokümana göre Bruce ve Roman. Bir sürü isim var.
Ana Roman.
Bruce ve Roman'ı ayrıca ben sevdiğim için burada bahsetmek istedim. Gelelim içerik kısmına. Ana görev, yan görev dışında bol bol yan aktivite de olacak. İşte tenis oyna, golf oyna gibi şeyler var. Hatta satranç da eklenmiş. Bu da anormal bir şey değil. Satranç yani eklenmesi basit bir şey. Fakat dokümana göre enteresan bir şey var. Bu GTA 6'da Hot Coffee modu da olacakmış ki ben buna koca bir has kaymak diyorum. Yani Hot Coffee modu olmasına ben imkan vermiyorum.
İmkansız var da yalan bu döküman ya.
San Andreas'ta bu At Cafe modu yüzünden Rockstar'ın başı inanılmaz ağrıdı. Yani GTA 6'da yer alması bence çok çok yani ihtimal, öyle bir ihtimal yok ya.
İmkansız Johnny.
Eğer bu At Cafe modu nedir ben bilmiyorum diyen varsa ki bilmeyen kalmamıştır artık aranızda. San Andreas'ta olan bir artı 18 mod kendisi. Hani partnerinizle bir münasebete girerken bunu mini oyuna çeviren bir mod. Normalde oyunun full versiyonunda yer alacakken son dakikada
Demem yani. O varsa da vardır da ben inanmadım buna pek. Biraz harbi burada sızıntının yalan olduğunu düşünmeye başladım.
Rockstar bunu çıkarıyor oyundan çünkü yaş sınırının arttıracağı düşünülüyor. Ancak kodlarını uçurmuyor, yani modu çıkarıyor ama kodları uçurmuyor, kaldırmıyor. Sonra oyuncular da bunu keşfediyor.
Ceza yiyor falan.
Tekrar o modu diriltiyorlar, aktif hale getiriyorlar. Bu yüzden gene Rockstar'ın başı ağrıyor. Bayağı siyasiler bunu konuşuyor, oyun karşıtları bunu konuşuyor, herkes bu ne rezilliktir falan diyor. Hani Rockstar ciddi anlamda hem oyun dünyasının hem kendinin başını büyük yakıyor yani bu modla.
Bunun izlemiştik videosunu. Hatırlıyorsunuz.
Şimdi çıkarıp da bunu GTA 6'ya eklemelerinin imkanı yok. Ya bu videonun nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz herhalde, değil mi?
Bence de.
Yani bu belgelerin doğru olma ihtimali bence %1. <laughs>
Bir de 2024'teki oyunu 2022'de duyurmazlar baba.
Ama ben gene de bir iki detay daha belirteyim. Fakat burada videomuzun destekçisi İtopya'da bir parantez açalım. İtopya'da efsane bayram fırsatı linklarına burada terliyorum söyleyeyim. Yani memleketteyiz eşimle beraber ve çok sıcak burası. Çok sıcak, o yüzden terliyorum, kusura bakmayın. GTA 6 söylentilerine devam. Şimdi oynanışla ilgili detaylardan bir tanesi de şu Red Dead Redemption 2'deki dövüş sistemi var ya, onun daha gelişmiş bir versiyonu GTA 6'da da bulunacakmış. Ki bu zaten beklediğimiz bir şey. Yani Rockstar tüm oyunlarında bir önceki oyunlarından detayları da bir sonraki oyununa taşıyor. Bunu daha önce de çok gördük. GTA 6'da da daha gelişmiş bir dövüş sistemi olacaktır. RDR2'deki iyiydi, burada da iyisi olacaktır.
Gelir abi, illaki gelir. Bu imkansız zaten gelmemesi.
Bir de şey diyorlar, GTA 6'da parkur mekaniği de olacak diyorlar ama bu bana çok gerçekçi gelmedi. Çünkü GTA 6 karakterleri biraz hantal. Nasıl bir parkur mekaniğinden bahsediliyor bilmiyorum. Daha genel oynanış detaylarına bakacak olursak eğer, bagaja ceset atabiliyormuşuz abi. Öyle bir özellik getireceklermiş. Yani bu özellik GTA gibi bir oyunda nasıl işimize yarayacak onu bilmiyorum.
Oy!
Çünkü Hitman değil bu. Yani öyle gizli gitmemize çok gerek kalmıyor.
Akar baba.
Ama belki o gizli edecek görevler vardır. Ona göre yapmışlardır.
Buna bile gerek yok. Sokakta vur at bagaja falan, görevi vardır falan ne bileyim.
Bakacağız. Başka bir enteresan detay, Rose ile oynarken kendisi polis karakteri, yardım çağırabiliyoruz. Yani destek çağırabiliyoruz ve insanları tutuklayabiliyoruz. Hatta birini tutuklayıp arabaya koyup karakola da götürebiliyoruz. Karakolda hapse atabiliyoruz. İstersek rüşvet alıp onu serbest bırakabiliyoruz. Böyle oynanış detayları da varmış.
İyi lan.
Onun dışında Red Dead Redemption 2'den oyuna eklenecek şeylerden bir tanesi de kamp geliştirmeleri sistemi. RDR2'de bir kamp geliştirme sistemi vardı. Böyle kampa para yatırıp orada geliştirme yapabiliyordunuz. Mecburi değildi ama isteyen yapabiliyordu. Onun bir benzerini GTA 6'daki polis karakolunda yapacaklarmış. Rose'un çalıştığı Vice City Police Department'ta isterseniz böyle oraya para koyarak orada geliştirme yapabileceksiniz işte. Bu sayede daha iyi ekipman alacaksınız. Veya çağırdığınız ekipler daha güçlü gelecekler falan gibi detaylar var. Daha genel oynanış detaylarına bakacaksak eğer, para kazanmanın zor olacağını söylüyorlar. Onun dışında canımızın çok daha hızlı
Olsun. Baba oraya bir şifre yazarız alırız o parayı.
azalacağını söylüyorlar. Yani ölmek daha kolay olacakmış. Oyunu bitirdiğimizde 5 kuruş paramız bile olmayabilirmiş gibi iddialar var dokümanda.
İyi.
Yani bana pek olası gelmiyor. Hani 5 kuruş parasız GTA bitirmek çok mantıksız geliyor ama Bilmiyorum, belki de vardır. Bu arada 3 karakter yöneteceğiz ya, bu 3 karakterin de kendince tabii bir özelliği olacak.
Hikayesi öyle bir türdür.
Bunlardan bahsettik. Hepsinin farklı olayları falan var ama bu üçünü de bir arada yönettiğimiz bir örnek görev var.
Çetin abim.
Onu anlatayım size. Dokümanda bahsi geçen. Bu Rose'un, bildiğimiz polis olan Rose'un yeğenine biri sataşıyor, tamam mı? Çete üyeleri sataşıyor. Siz de karakter olarak gidip bunları susturacaksınız veya bunlarla iş çözeceksiniz. Eğer burada Ricardo ile oynamayı seçerseniz Ricardo gidip çete üyeleriyle konuşuyor. Nüfuslu biri olduğu için de çete üyeleri onu bir şekilde dinliyor. Eğer Rose ile çete üyelerinin yanına giderseniz Rose onları hapse atmakla tehdit ediyor. Casey ile giderseniz de Casey o çete üyelerinden bir tanesinin ağzını burnunu kırıyor. Bu sayede onlar da uzaklaşıyor. Şimdi bu verilen örnek bana çok garip geldi, onu söyleyeyim. Ya çünkü GTA 6'da işleri bu karakterlerle bu kadar farklı sonuçlandırmak bana çok olası gelmiyor. Ha ne yapacağız şimdi? Ben Ricardo'yu seçtim, göreve gidiyorum. Ya ne yani, aksiyona girmeyeceğim de konuşacak mıyım? Veya herkesi öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Görevin sonuna geldiğimizdeki son karakterle konuşurken konuşup onu ikna mı edeceğim? Her karakter için farklı bir ara sahne mi yapacaklar falan. Bunlar bana oturmadı. Ya ben şunu söyleyeyim mi? Burada bir karara varalım isterseniz. Ben dokümana bayağı bir baktım. Ciddi ciddi uzun uzun okudum. Ve okudukça doküman benim elimde kaldı. Yani ben dokümana zerre açıkçası inanmıyorum. Bak söyleyeyim. Şimdi oradan şunu
Ya bir de böyle bir şey nasıl çalınacak oğlum? İmkansız ya.
diyenler oluyor. Abi 100 sayfalık
Yine büyük bir internet şakası gibi bir şey çıkacak arkasından.
şey biri uydurmuş olamaz değil mi diye. 100 sayfa bu arada abartıyorum, anladınız yani, çok sayfa. Bunu biri uydurmuş olamaz ya, bu gerçek olmalı falan diyenler olabilir ama arkadaşlar biri bunu uydurmuş. Bunu daha önce GTA 5'te de benzer şekilde yaptılar. Yaşı bir tık daha küçük olan arkadaşlarımız hatırlamayabilir. GTA 5 çıkmadan önce zilyon tane söylentisi vardı. Yok CJ'in yaşlı haliyle oynayacakmışız da, yok işte bilmem ne karakteri olacakmış da, yok buymuş da. Ben kimsenin de şunu bildiğini hatırlamıyorum. Yani GTA 5'te 3 farklı karakteri yöneteceğimizin ortaya çıktığını ben hatırlamıyorum. Varsa son aylarda falan ortaya çıkmış olabilir ama hani bu kadar erkenden bu kadar detaylı GTA 6 hakkında bilgi toplayabilmek bana hiç mantıklı gelmiyor ki yazdıkları şeyler de o kadar incik cincik ayrıntı ki. Ya gidip Rockstar'ın CEO'suna sorsam o bile bunları bilmiyor olabilir. Ya çünkü bu tarz şeyleri abi çoğuna son dakikaya kadar karar vermiyor firmalar.
Bir de bence GTA'nın hikayesi harbi bak. Biri yazmış. Yani 75 saat içinde ilk başta biz oy moy dedik de. GTA'nın hikayesi bence baba maksimum 40 saat olur ya. O kadar uzatmazlar bence bu oyunda.
Evet, oyunla alakalı genel fikrin oluyor. GTA 6'nın neye benzeyeceği, nasıl olacak şimdiden bellidir. Geçeceği yerde bellidir, ana karakterleri de bellidir ama öyle ayrıntılar var ki ya bunları son ana kadar yapmadıklarını, son ana kadar netleştirmediklerine eminim. Biraz okuyunca böyle çok saçma gelmeye başlıyor. Özellikle bazı yerlerde doküman inanılmaz çöküyor. Mesela Hot Coffee modu bence imkan... Ya bakın söylüyorum size, öyle bir şeyin imkanı yok arkadaşlar, yok yani.
Çok saçma oğlum.
Ben onu okuduğum anda dedim ki ya bu dedim doküman yalan yani. <laughs> Bunu kim yazmışsa sıkmış. Sonra internetten yorumlara baktım. Gazeteci arkadaşlarımız ne yazmış diye yurt dışındaki falan. Onların da hiçbiri inanmamış, bu dokümanın sahte olduğunu düşünüyorlar. Onun dışında bir sürü insan Reddit'te de yorumlarda dokümanın açık verdiği, burası çok saçma denilecek bir sürü yer paylaşmış. Ya gene de %100 yalanlamanın imkanı yok ya. Yalanlanabilecek bir şey değil zaten bir söylenti haberi. Ama hani bana soruyorsanız eğer ben inanmıyorum, onu söyleyeyim. Ancak yine de bu videoya bu kadar gelmişsiniz. Sizi boş göndermek istemiyorum. Size doğruluğuna inandığım bir söylenti haberi paylaşayım. Rockstar GTA 4 ve Red Dead Redemption 1'in remastered versiyonlarını geliştiriyor. Bakın bu haber söylenti
GTA 4'ün remastered'ını oynarım.
Bir haber ama ben bunun kaynağının daha sağlam olduğunu düşünüyorum ki zaten çoğu insan da öyle düşünüyor. Daha önce biliyorsunuz GTA Trilogy'yi yapmışlardı ve bayağı fiyasko çıkmıştı. Çünkü Rockstar bunu kendi ilgilenerek yapmamıştı. Böyle tecrübesiz bir firmaya vermişti. Hadi siz de onu yapıverin demişti. Onlar da uyduruktan bir şey çıkartmışlardı. Bu kez Rockstar aynı hataya düşmemek için diyor ki bu
Oğlum ben GTA 4'ü o yüzden yarıda bıraktım. O söylentiyi duydum. Dedim ha, remastered'ı bekleyeceğiz baba.
GTA 4 ve Red Dead Redemption 1 Remastered ile biz ilgilenelim. Ancak şu anda ilgilenirse GTA 6'yı sarkıtırız. Önce GTA 6'yı ciddi seviyeye ulaştıralım. Onu paketleyelim. Konsantrasyonumuzu ona verelim. Ondan sonra Red Redemption 1 ile GTA 4 Remastered'a bakarız diyorlar.
Rahat olun oğlum siz.
O yüzden de şimdilik RDR1 ve GTA 4 Remastered'ları rafa kalkmış durumda Rockstar cephesinde. Yani bu hem iyi haber hem kötü haber. Kötü haber bekleyeceğiz GTA 4 ve RDR1 için. İyi haber de beklediğimize değecek bir şey gelecek diye umut ediyorum. Yani tırışka bir şey gelmeyecek. Özellikle RDR1'in artık gelmesi lazım. Bu oyun PlayStation 3'te Xbox 360'a mahkum oldu lan. Oğlum şunu artık getirin, GTA 4 PC'de var oynanıyor da hani RDR1 de PC'ye çıkarın artık millet bir oyuna ulaşsın.
Yani muhtemelen sızıntı yalan. Fasafiso. Sevgili arkadaşlar, güncelleme. Red Dead Redemption 1 ve GTA 4 Remastered'ı söylentiye göre rafa kalkmış durumda. Ben geliştirmesi durduruldu o kadar okumuştum. Ancak komple iptal edilmişler. Ama ben onun duyumunu aldığım